Herkese selamlar, hoş geldiniz. Teknoloji dünyası hız kesmeden gelişirken ev eğlencesinin kalbi olan televizyonlar da her geçen gün daha akıllı, daha hızlı ve de daha etkileyici hale geliyor. Son dönemde adından sıkça söz ettiren markalardan biri olan TCL ise özellikle oyun ve sinema tutkunlarının beklentilerini fazlasıyla karşılayacak yeni nesil bir modelle karşımızda, o ise P8K QLED TV. Ben de bu iddialı modelin 75 inçlik versiyonunu yakından deneyimleme fırsatı buldum. Aslında bu videoyu bir ön inceleme olarak da düşünebilirsiniz. Peki P8K QLED TV bize neler sunuyor? Gelin yakından bakalım. Tabii detaylara geçmeden önce her zaman olduğu gibi destekleriniz de benim için önemli. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve de yorum yazmayı unutmayın. Şimdi gelin detaylara geçelim. TCL kısa süre önce kullanıcı deneyimini üst seviyeye taşımayı hedefleyen 6 yeni televizyon modeliyle sahneye çıktı. C6K, C7K, C8K, P6K, P7K ve de P8K olarak adlandırılan seriler hem görüntü hem de ses teknolojilerinde önemli iyileştirmelerle geliyor. Videonun başında da demiştim, benim incelediğim model ise P8K. Şimdi P serisinin en güçlü üyesi P8K 55 inçten başlayıp 98 inçe kadar uzanan ekran seçenekleriyle sunuluyor. 4K QLED panel, 144 Hz yenileme hızı ve de AMD FreeSync desteğiyle dikkat çeken bu modelde Dolby Atmos destekli güçlü bir ses sistemi de bulunuyor. P8K'nın en dikkat çekici özelliklerinden biri ise şüphesiz yeni nesil QLED teknolojisine sahip ekranı. Geleneksel LED ekranlara kıyasla çok daha canlı, doğal ve derinlikli renkler sunan bu teknoloji, biyonik renk optimizasyonu ve de cilt tonu iyileştirmesi gibi detaylar da sunuyor sizlere. Özellikle 75 inçlik bu devasa ekranda renklerin zenginliği ve de doğallığı izlediğiniz her içeriği bambaşka bir boyuta taşıyor. Oyun severler içinse 144 Hz yenileme hızı adeta bir rüya. Şöyle ki PlayStation 5 veya Xbox Series X gibi yeni nesil konsollarla tam uyumlu HDMI 2.1 bağlantı noktaları sayesinde ALLM yani düşük giriş gecikmesiyle oyunlar akıcı ve de gecikmesiz bir şekilde ekrana yansıyor. Deneyimlediğim süre boyunca özellikle hızlı tempolu oyunlarda bu akıcılık kendini net bir şekilde belli etti. HDR ve Dolby Vision destekli oyunlarla birleşince kendinizi oyunun tam ortasında hissediyorsunuz. Dahili Game Master oyun yardımcısı ise oyun deneyiminizi bir üst seviyeye taşıyacak pek çok kullanışlı özelliği bir araya getiriyor. Ayrıca HVA panel sayesinde 5 kat daha yüksek kontrast ve yansıma önleme sunulduğundan özellikle gündüzleri veya ışık yansımalarının yoğun olduğu ortamlarda bile net bir görüntü sağlanıyor. Ancak yine de en iyi deneyim için bir mağazaya gidip farklı ışık koşullarında bu modeli veya diğer modelleri kendiniz deneyimlemenizi şiddetle tavsiye ederim. Bunu yapın arkadaşlar. Çünkü çekim ortamında oluşabilen yansımalar TV'nin gerçek performansını tam olarak yansıtamayabilir. Zaten siz de ufak tefek yansımaları görebiliyorsunuz ekranda. Film izlerken gökyüzü daha mavi, yeşillikler daha canlı, karanlık sahnelerse daha derin ve de detaylı görünüyor. Dolby Vision IQ sayesinde içerik ne olursa olsun otomatik sahne optimizasyonu yapılıyor burada. Kısacası görüntü daima olması gerektiği gibi ekranda görünüyor. Görüntü kalitesi ne kadar etkileyici olursa olsun, hani tüm bunlar bir yana, ses performansı iyi olmadan bir TV evde sinema deneyimini eksik bırakabilir. Yani Bu konuda biraz kendinizi eksik hissedebilirsiniz. TCL P8K ise bu konuda da oldukça iddialı. Şöyle ki 75 inçlik bu modelde 2x 10 Watt artı 15 Watt toplam 35 Watt ses çıkışı gücüne sahip gerçek 2.1 kanallı 10 kilo ses sistemi bulunuyor. Basların derinliği ve tizlerin netliği izlediğiniz filmleri veya dinlediğiniz müzikleri çok daha keyifli hale getiriyor. Özellikle Dolby Atmos desteği sayesinde sesler adeta odanın içinde hareket ediyor arkadaşlar. Sizi aksiyonun veya müziğin tam ortasına çekiyor. 85 inçlik model ise toplam 40 Watt ses çıkışı gücüyle bu deneyimi daha da üst seviyeye taşıyor, bunu belirteyim. P8K'nın kalbinde yeni nesil yapay zeka destekli AI PQ Pro işlemci yer alıyor. Bu işlemci görüntü ve sesi yapay zeka destekli olarak optimize edip her sahneyi en ideal şekilde sizlere sunabiliyor. AI sahne algılama özelliği sayesinde izlediğiniz içeriğin türüne göre görüntü ve ses ayarları otomatik olarak yapılıyor. Bu da kullanıcının manuel ayarlarla uğraşmasına gerek kalmadan her zaman en iyi deneyimi yaşamasını sağlıyor. Lisanslı Google TV platformu binlerce uygulama ve oyuna kolay erişim imkanı sunarken eller serbest Google Asistan etkileşimi sayesinde sadece sesinizle TV'nizi kontrol edebiliyorsunuz. TV Google TV arayüzüyle geliyor dedim. Bu sayede Google Play Store'dan binlerce uygulamayı istediğiniz zaman anında indirebilirsiniz. Netflix, YouTube, Amazon Prime, HBO Max gibi platformlarsa zaten entegre bir şekilde geliyor. Cihazda var bunlar. Bluetooth 5.0, USB 3.0, Wi-Fi 5 GHz, HDMI 2.1 gibi güncel bağlantılar sayesinde ister bir ses sistemi bağlayın bu cihaza, ister harici diskten bir film izleyin, her şey hızlı ve de sorunsuz çalışıyor burada. Tüm bunlar olurken 3 GB RAM ve de 32 GB dahili hafıza da uygulamalar arasında geçişleri hızlandırıyor. Burada bir de harici kamera desteğiniz var. Bu sayede büyük ekranda görüntülü görüşmeler yapmak mümkün hale geliyor. Tabi direkt özelliklere girince tasarımı unuttuk. Biraz da ondan bahsedeyim. P8K ince ve de metalik tek parça çerçeve dizaynıyla modern bir görünüme sahip. Yani ben TV'nin tasarımını gerçekten beğendim. Şu an duvara monte edilmiş ama normalde yanlarda konumlandırılmış ayakları sayesinde soundbar yerleşimini kolaylaştıran, yerden tasarruf sağlayan bir tasarıma sahip. Çoklu göz koruma kalkanı ve ambiyans tonu gibi özelliklerse uzun süreli kullanımlarda göz yorgunluğunu azaltarak daha konforlu bir izleme deneyimi sunuyor sizlere. O halde sonuca bağlayacak olursam TCL P8K QLED TV özellikle büyük ekranlı, yüksek performanslı ve de çok yönlü bir televizyon arayan kullanıcılar için ideal bir tercih olabilir. Hani görüntü ve ses tarafındaki iddialı özellikleri, yapay zeka destekli akıllı teknolojileri ve de kullanıcı dostu arayüzüyle P8K ev eğlencesi deneyiminizi baştan aşağı değiştirecek bir potansiyele sahip. O halde kendi gözlerinizle deneyimlemek ve bu etkileyici performansla tanışmak için en yakın mağazaya uğrayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videoda sizlere elimden geldiğince TCL P8K QLED TV'yi anlatmaya, özetlemeye çalıştım. Aslında bir ön inceleme videosu oldu. Merak ettiğiniz konu ya da konular varsa alt tarafta yorumlarda buluşalım. Destekleriniz de benim için önemli. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve de yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.